Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle satranç oynayacağız. Şimdi e, ben sizlere bunu gösterdim bilmiyorum ama Lichess'de öğren kısmında satrancın temel prensipleri var. Göster. Herhalde gösterme, bir daha göstereyim. Şimdi zaten biliyorsunuz kale düz gider. İşte yana gider. Zaten artık biliyorsunuz da e, hızlıca geçeyim çünkü e, kafanızda soru işaretleri kalmasın. Dur, yanlış yaptım. Evet. Amacımız tüm yıldızları birleşik almak, yani hiç kaleyi boş hareket yaptırmamak. Evet. Tamam. File geçelim. Hepsini bir dakikada halledersek çok iyi. Şöyle tak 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 a pardon. Tak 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 tak. Çok basit zaten arkadaşlar, siz de ee, yani şey hatırlayın, tekrarlayın ee, daha doğrusu. Evet. Evet. Tamam. Tamam. Bunu ha. Ha. O zaman şöyle yapacağız. Evet. Basit zaten. Çift filler. Bunu hani siz de şey yapın yani. Tekrarlayın diye gösteriyorum. Vezir zaten şey. Burada ben bunu gösterdiysem buraları geçebilirsiniz. Ben göstermedim diye hatırlıyorum çünkü. Ee, böyle alıp, böyle alıp, şöyle alıp, şöyle aldık. Tamam. Ne oldu? Tarçın. Köpeğim, evet arkadaşlar. Şimdi şunu yiyeyim, şunu yiyeyim, şunu yiyeyim, şunu yiyeyim, şunu şunu. Ha. Ya yapma Tarçın, ne istiyorsun? Bizim köpek de satranca meraklı. Da bir dakika, ben yanlış yaptım. Şunu aşağı başladım. Hayır, ben nerede yapmam, neyi yapmam gerekiyor benim? Böyle gelip, böyle gelip.
Başka yemiyorum ki. Ee, böyle gelin, böyle gelin, böyle gelin, böyle gelin. Hepsinin üç yıldız olmasına gerek yok arkadaşlar zaten. Çünkü şey şunu şunu şunu. İşte bir şey toplayın. Şimdi birazdan bulmaca çözeceğiz. Şimdi şaha geçiyoruz. Şah zaten en basit de herhalde. Zaten yani herhalde değil de. Tamam. At. Atı e, biliyorsunuz. En sevdiğim yer sanırım burası ya. Mesela şey at kısmı aynen burası değil de. At kısmının en sevdiğim yeri. Ama dur olmadı. Şöyle şöyle şöyle. Ha aynen aynen böyle olacak. Bakın şimdi en sevdiğim burası. Nereye gidersen git her şeyi topluyorsun. Çok da önemli değil. Şöyle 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 şöyle. Evet. Şöyle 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 şöyle. Bu da olmadı, bu da olmadı, dur. Evet, bir daha yapmamız gerekiyor herhalde. Tamam, bu oldu. Piyona geçiyoruz. Vezir çıkıyorum. Şey bu arada zaten son kareye geldiğinde piyon istediği taşı çıkabiliyor, onu biliyorsunuz. Hey. Ha, at çıkmam gerekiyor bu. Özür dilerim. At çıkmam gerekiyor. Çünkü insan tekte toplamam için at çıkmam. Evet. Evet. Burada şey zaten piyon çapraz yer, onu bilmeyen yok herhalde. Şöyle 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 şöyle. Çapraz yiye yiye ilerleyen bir piyonuz biz.
İ, İ, İ. Tamam. Bu arada başlangıç noktasındayken iki piyon gidebilir, şey iki kare gidebilir piyon. Bunu biliyorsunuz diye düşünüyorum. Evet, tam şeye geçtik şimdi. Taş yeme. Aynı şey. Yıldızlarla aynı şey. Şimdi böyle taş koruduğu için alamıyorsun. Bunu alamazsın. Ee, dur. Bunu böyle alamazsın. Çünkü taşlar koruyor. İlk bunu alıp, bunu alıp, bunu alıp, bunu alıp, bunu alman daha doğru. Şimdi bu fili bir şey korumuyor. Bunu al, bunu al, bunu al, bunu al. İşte ya zaten bunlar basit. Ee, sadece gene de tekrar etmek için yani. Bunlar daha zorlu da var. Savunma. Savun işte taştan. Savun. Hmm. Kaçarak yerinde ama e, savunacak taşını savunabilirsin diyor. Ee, bu da aynı olay arkadaşlar zaten. Evet. Ne? Ha bunu evet. Koruması taşlarını yemelerine izin verme. Nasıl ya? Ha. Bu var ve bu var. Şu, şu var arkadaşlar. Evet tamam. Şimdi çarpışma yani şey. Ee, hem savunup saldırmak. Anlamışsınızdır. Bak ha pardon pardon. Şimdi savundum. Saldırdım. Anladınız mı? Basit. Mesela savun. Evet. Hiçbir şey yememesine izin vermiyormuşuz. Anladım. Bu tamam. Ha bu. Ha. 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 Şu. Şu şu şu. Evet. Ha, ne? Nasıl? Bir dakika. Ha tamam tamam. Şah çekme.
Buradan, buradan çekemiyorsunuz, kale var. Şey, ha. Şöyle. Şöyle çünkü şey buradan çekemiyorsunuz, vezir var. Ee, çünkü vezir tutuyor ya. Şahtan kaç. Şimdi ben bu egzersizde şey yapıyorum. Taşların nerelere tuttuğunu hesaplayıp burayı tutan bir şey yok. O zaman buraya. Evet, kaleyi koydum zaten. Fil tutuyor. Ye. At şah çekiyor. Yemezsiniz. Vezir var. Zaten. Şimdi şurayı koruyor. Bu burayı ve burayı. Burası. Zaten gerçek maçta da bunu hesap hesaplayın arkadaşlar zaten. En basiti bu olur. Korumak. Tamam. Tek hamlede mat. Evet. En basiti bu. Merdiven matı. Buraya geldiğinde buraya kaçamıyor. Buraya kaçam. Tamam, bu mat. Ha, şey şu mat. Evet. Şu mat. Hmm, şu mat o zaman açmaz da çünkü. Ee, ha bu mat, evet. Tamam. Şimdi tahta düzeni. Tamam, işte hamle ne? Bu, bu gereksiz arkadaşlar. Bunu da biliyorsunuzdur zaten. Tahta düzeni yani taşların yerleri. Evet. Çok basit. Şimdi rok at. Ha. Evet. Evet. Şimdi rok. Şey, pardon.
Uzun rok. Şimdi at, yani işte, işte taş çıkıp rok. İşte şimdi bütün taşları çıkıp rok. Şimdi vezir kanadındaki tüm taşları çıkıp rok. Evet. Şimdi kale oynadığı için atamazsınız. O yüzden uzun rok atmanız gerek. Fil koruduğu için e, filin yerini engelleyip rok. Şimdi fili çek. Rok. Evet. Şimdi fil burayı koruyor, tutuyor. Kapat. Burayı da tutuyor. Burayı da kapat. Hı, ne? Ha. At. At koruyor. E, bir yıldız ne? Bir dakika ya, ben ne yapacağım? Sonuncuyu. Heh, tamam tamam bu böyleymiş. Geçerken almayı biliyorsunuz. Dur diye ben, ben. Bilmiyor olabilirsiniz. Çünkü bak oynamadığı için alamazsınız. Ama oynadığı için alıyorsunuz. Alamazsınız çünkü dibinde değil. Evet. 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 Pat. Pat yapacağız. Hiçbir yere oynayamıyor. Sıradaki. Hiçbir yere oynayamıyor. Ee, ha, yok. Hiçbir yere oynayamıyor. Ee, hiçbir yere oynayamıyor. Evet. Bu biraz şey. Ne bu? Oynuyor. Hiçbir yere oynayamıyor. Evet. Taş değerleri. Ee, dokuz puan, beş puan, üç puan, üç puan, bir puan. En mantıklı bu zaten. Şimdi bunu yemek mantıksız çünkü vezir veriyorsunuz. O yüzden kaleden sonraki en değerli taş fil olduğu için fili. Ha.
Ay. Evet, çünkü inşaat çektiği için ve koruduğu için. Evet, çünkü aynen anladınız. Ha, işte, açmazda olduğu için. Evet. Yani iki hamlede e, şah çekme, tamam. İki hamlede. Yani pardon. İki hamlede şahmış. Tamam, aynen. Ee, ha. Şah. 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 Menüye dön. Şimdi aa, bitmiş. Şimdi arkadaşlar diğer videoda şu alıştırmaları yapacağız. Burada hatta bir tanesini yapayım hemen direkt. İşte merdiven matını falan şey yap, e, soruyor. İşte nasıl yapılır merdiven matı falan. İşte yok. İki kale matı. İşte fil vezir matı. Ya bunların hepsini öğreneceğiz e, diğer videoda zaten. Ee, ana ekrana geleyim. Evet arkadaşlar görüşürüz. Ee, sizi çok seviyorum. Hadi bay bay.